Merhaba. Bugün sizlerle birlikte o para tutturdum. Yes. İlk defa bu kadar şanslıyım ha. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi gitar kalsın galiba. Yok, kalmasın. Ben bunu seçtim. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi kafaya tokmak geçirmek gibi bir oyun var. İnsanların böyle kafasına vura vura büyüyorsunuz. <laughs> Bakın adam nasıl vurdu kafasına. Abo. Aha, vurdum kafana. Evet, ben kazandım arkadaşlar. Bunu gerçekten de e, koymam lazım. Çünkü çok uğraştım. Among Us oynadım. Ondan sonra heh, Roblox oynadım. Ondan sonra en son bu aklıma geldi. Ben bunu oynayacağım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, reklam bitti. Ben de oyunuma <laughs> dönebilirim artık. Oo. Büyüdü, ben de büyüdüm. <laughs> Evet arkadaşlar, gerçekte hiçbir insanın kafasına mızrakla vurmuyoruz yani. Bu oyun. Bunda Deadpool aldım ben. Durduramıyor muyuz? Bitti mi? Evet arkadaşlar, bitti. Arkadaşlar bir sonraki videomu kamerayı açıp da yaparım belki.
Ya biz yardım edemez miyiz? Yani çekinecek bir şey yok ki. Kardeşimizsiniz ikiniz de, biliyorsunuz.
Evet. Arkadaşlar yine reklam gelecek. Onun için durduruyorum. Reklamlar geçince. Evet arkadaşlar, reklamlar geçti ve ben kazandım yine.
Yani nasıl olacak ya?
Arkadan telefon, televizyon sesleri geliyorsa.
İçinden geçiyorum. İçin, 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 için. Oyun bitene kadar öyle yapıyorsunuz.
Bizim yüzümüzden yani. Yani biz anlaşamadık, devam edemedik diye ayrıldık.
Aa, kafama vurdu.
Ya sence de saçma değil mi? Siz de mesela.
Kafama vurdu iki defa. Kaç dakika olmuş? üç dakika olmuş. Dördüncü dakikada bırakırım arkadaşlar. Çünkü ilk videomuz dört dakikalık olsun. Ondan sonra beğenirseniz, kaç beğeni gelirse o kadar dakika yapacağız.
Barbie istiyor.
Yani otuz iki bin like bile gelebilir yani.
Şimdi ekibe dönecek.
İhtimali bir. Ama yavaş yavaş büyüyeceğiz arkadaşlar. Biliyorum. Yavaş yavaş büyüyeceğiz. dört dakika olmuş. Onun için dans ederek görüşürüz diyorum. Ve bay bay.